Andolsun size içinizden öyle bir peygamber geldi ki, o gayet izzetli ve şereflidir. Sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Üstünüze titrer. Müminlere gayet merhametli ve şefkatlidir. Ya Resulallah, cehaletin, zulmün, vahşetin ve haksızlığın en karanlık haliyle hüküm sürdüğü bir zamandı. Çıldırmış azgınlıkların pençesinde beşer bir canavarken ve zamanın paslı aynasında eskiyen yürekler kayalar kadar sertti. Gündüzler bile hiç olmadığı kadar karanlıkken güneş olmadığı kadar solgun duruyordu. Ve zaman kendinden utanır olmuşken sen gül kokuların ve çevreni aydınlatan nurunla dünyaya teşrif etmiştin. Hani bir suskunluk vardı yeryüzünde, bir bekleyiş vardı yerde ve gökte. Gel ey vahdetin gülü, hasretin gülü, kokunla gel ve renginle gel. İlhamın ve ahenginle gel. Gel ey günlüklerde yığın yığın gözyaşlarıyla kararan bahtımızı güle döndüren haberci. Gel diyordu lisanı haliyle canlı cansız her şey. Ve sen bu bekleyişin zirvesinde, Rebiülevvel ayının 12. gecesinde, her şeyin Mekke'de parlayan bir ışık hürmetine, senin hürmetine durduğu, zamanın, mekanın durduğu, dünyanın, güneşin, ayın, yıldızların ve meleklerin durduğu bir anda geldin. O an Kabe secdede, ay secdede, güneş secdede, taşlar, kayalar secdede, yer ve gökte ne varsa her şey secdede.
Ve her şeyi rahatlatan, hiç olmadığı kadar güzel ve narin bir gül kokusu vardı ya hani havada. Vahdetin gülü açıyordu. Alemlere bahar, gönüllere safa geliyordu. Kainatın efendisi, iki cihan güneşi, Muhammed Mustafa geliyordu.
يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
Efendim, senin gelişinle değişmişti her şey. Güneş hiç batmayacak gibi doğuyor, rüzgar merhametle esiyordu. Yağan yağmur, gök kubbenin sevinç gözyaşlarıydı sanki. Akan coşkulu sular, yeryüzünün sana olan muhabbetini haykırıyordu sanki. Ya Resulallah, senin dünyaya teşrifinle sevince gark olan, mutluluğu toprağının rengine yansıyan ve bu anı görülmeye değer bir yer vardı. Seni bağrına basan, gözeten, kollayan, izine kurban olduğumuz o mübarek ayaklarında hemhal olan Mekke. Mekke değişmişti artık. Mekke nura, Mekke Allah'a ve Habibine kucak açmıştı artık. Alemlerin Rabbi seni şereflendireceği göreve hazırlıyordu. Bu yüzden sana Hira mağarasındaki yalnızlığı, orada inzivayı ve orada ibadeti iyice sevdirmişti. Bu durum devam ederken müjdeli an gelmişti. Oku! Yaratan Rabbinin adıyla oku! O, insanı pıhtılaşmış kandan yarattı. Oku ki, senin Rabbin kalemle yazı yazmayı öğreten, insana bilmediğini öğreten, bol kerem ve ihsan sahibidir ayetleriyle cehalete ilk rahmani ok atılmış ve kainatın esenlik bildirisi gelmişti. Hani sen titremiş ve heyecanla hane-i saadetine koşmuştun. Seni müminlerin annesi, gülün gülü, seni sükunete erdiren, mübarek zevcen, Hazreti Hatice validemiz karşılamıştı. Her daim olacağı gibi onunla sükunete ermiş ve ilk destekçin olarak onu bulmuştun yanında. Hiç tereddüt etmemişti, itaat etmişti Rabbinden gelene. Ve Rabbine ilk iman eden olma şerefine nail olmuştu. Böylece Rabbimizin mutlak hakikati olan vahiy yeryüzüyle buluşmuştu.
Önce Hatice, ardından Ebu Bekir, Ali ve Osman ve Ömer'di 40. Müslüman. Sen ki Ömer'in kılıcını gülle parçalayan, sen ki bir avuç insanla medeniyet kuran. Efendim, seni sevmek yoluna baş koymaktır. Seni sevmek Yüce Rabbimizin ve senin emirlerini dikkate almaktır. Seni sevmek binlerce sahaben gibi anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye haykırmaktır.